Evrim teorisini anlata anlata onu saygın hale getirdi. Mesela Abdullah Öcalan'ı bir ara anlattılar. Adamı saygın hale getirmeye kalktılar. P K K'yı saygın hale getirmeye kalktılar. Ve özellikle evrim teorisini. Kardeşim, Akatlardan, Sümerlerden, Hititlerden kalma bir putperest teorisi, e, putperest inancı. Ama en berbatı, bütün canlıların her şeyin tesadüflerden oluştuğuna iddia eden, onu savunan bir teori. Buna nasıl inanıyorsunuz ya koskoca adamlar? Bir de saygı duyuyorsunuz. Bunlar uydurma, hurafe. Bak bu şuradan şüphelenin. Paleontolojik deliller yüz milyonlarca olduğu halde sergilenmiyor ve size gösterilmiyor. Bilin bakalım niye? Ya buna şüphelenmek aklınıza gelmiyor mu? Adam sana niye göndermiyor, göstertmiyor fosil delillerini? Bir şüphelensene ya. Ya ana deliller senden saklanıyor. Ya fosil varsa sergiler adam, niye göstertmiyorsun? Bak gizleniyor. Bütün dünyada gizleniyor fosiller. Hiçbir yere, dünyanın hiçbir yerinde insanlara gösterilmiyor. Yüz milyonlarca fosil. Bak sergilense bitecek. Herkes görüp bitecek onu. Biz fosil sergisi yaptığımızda basıp kırıp ısırıyor adamlar, görüyorsunuz. Millet hayretlerde karşılıyor ya, diyorlar fosil var mıydı diyorlar ya. Gözlerine inanamıyor. Var, milyonlarca, milyarlarca. Hatta trilyon hesabıyla fosil var. Ama gizleniyor. Bak buradan anlayın. Bak en güçlü delil bu olarak düşünün. Ya proteinin yapısını size hiç anlatan oluyor mu? Anlatmıyor. Protein tesadüfe meydana gelemez. Dantel gibi çok karmaşık bir madde. Mutlaka bir proteine ihtiyaç var protein olması için. Yani proteinin tesadüfen olması imkansız. Biri yarat, bir güç tarafından yaratılmadıktan sonra olmuyor. Dolayısıyla bak bir oyun oynanıyor. Bu oyuna kimse gelmesin. Diyanet'in de gıkı çıkmıyor. Kimsenin gıkı çıkmıyor. Destekliyorlar. İngiliz derin devletinin ortaya attığı bir fikir ekolü bu.